Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, işte bir Gide Gide Gap'ın daha sonuna geldik. Zaman su gibi akıp geçti ve bize ayrılan süre burada sona erdi. Haftaya salı günü saatleriniz on biri gösterdiğinde bizler yeniden burada olacağız. Farklı bir ilimizi konuk edeceğiz stüdyomuzda. Bugün Şanlıurfa dedik. Umarım Şanlıurfa'nın bütün o tarihi dokusunu, güzelliğini yansıtabilmişizdir sizlere efendim. Haftaya yeniden görüşmeyi diliyoruz. Hoşçakalın.